Evet, bugün internette gördüğüm bir haber üzerine bir video çekmek istedim. Falakacı Erkan birazdan sizlerle. Evet arkadaşlar, olaylar Kayseri ilinde gerçekleşiyor. Erkan isimli adam maddi durumu iyi olmayan kadınları evine çağırıyor. Güzel dediklerine 500, çirkin dediklerine ise 200 TL ödeme yapıyor. Tabi bu iddiaya göre bu şekilde. Şimdi videoları izlediğim zaman herhangi bir zorlama durum olduğunu düşünmüyorum. Para karşılığında kadınlar bunu yapmış. Bu konuda etik mi diye sorarsanız bana göre etik. Çünkü kadınlara herhangi bir zorlama yapmamış. Ben sana para vereceğim, sen de bunu yapacaksın demiş. Kadın kabul etmiş. İddiaya göre yine. Tabi zorlama varsa işin içinde bu büyük bir suç. Ona bir şey demiyorum. Ama zorlama yoksa, kadın kendi isteğiyle para karşılığında bunu yapıyorsa bunda herhangi bir sorun görmüyorum ben. Adamın dediğine göre de videolar kadınların rızasına göre çekilmiş. Hani bunda da bir sorun yok. Zaten yüzlerini de göstermiyor. Bu duruma bu açıdan bakarsak bence bu yapılanlar herhangi bir sorun teşkil etmiyor ki zaten adam serbest bırakılmış. Peki neden etik? Buna şöyle yanıt verebilirim. Siz bir satıcıya gittiğiniz zaman satıcı size diyecek ki benim böyle bir ürünüm var. Ben senden 500 lira bir ücret talep ediyorum. 500 lira ücreti bana verirsen ben de sana ürünümü vereceğim şeklinde bir olay var. Kişi kendi bedenini istediği gibi kullanabilir. Kadın da böyle kullanmayı tercih etmiş. Bu yoldan para kazanmayı tercih etmiş. Dediğim gibi ben burada herhangi bir sorun görmüyorum ama yine tekrarlıyorum. Eğer içeride bir zorlama varsa, kadınları zorla bir şekilde bunu yapıyorsa o zaman bu büyük bir suçtur. Bu adamın içeriye alınması gerekir. Ben sadece iddialar hakkında konuşuyorum. Durum eğer razı şekildeyse bir sorun yok. Kadınlar razı değil, zorla bu yaptırılıyorsa veya tehdit edilerek bunlar yaptırılıyorsa bu büyük bir suçtur arkadaşlar. Hala daha sorumu cevaplayamadın, etik olup olmadığını tam açıklayamadın derseniz ise arkadaşlar ülkemizde genel evler var ve insanlar oraya giderek cinsel ihtiyaçlarını karşılıyorlar belli bir para miktarında. Bu da bu şekilde düşündüğüm için benim bir açıklamam. Yanlış düşünüyor olabilirim. Farklı bir konunun farklı bir kısmı vardır ya da kadınlar zorlanıyordur. Bu konuda bir bilgim o yok. Yani zorlanıyorsa zaten kötü olduğunu söyledim. Ama zorlanmıyorsa da bunun herhangi bir sorun olmadığını söyledim. Yine benle ters düştüğünüz noktaları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi günler.